Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yumuşacık cupcake tarifi paylaşacağım. Öncelikle çırpma kabımızın içerisine 3 yumurta, 1 su bardağı toz şeker ilave edip mikserimizle köpük köpük olana kadar çırpıyoruz. Bunun üzerine 1 su bardağı süt, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu ve 2,5 su bardağı un ilave ediyorum. Ben hamurun birazını kakaolu, diğerini sade bıraktım. Kakaolu olan hamurun üzerine 2 yemek kaşığı kakao ilave edip karıştırıyorum. Hamura kakao ilave ettikten sonra hafif katılaşıyor. Onu sütle açabilirsiniz. Böyle kıvamını biraz daha açabiliyorsunuz. Süt azıcık döktükten sonra zaten açılıyor. Kek hamurum hazır. Benim muffin kalıbım var. Onlara kağıt yerleştirip yaptığım hamuru paylaştırıyorum. 180 derece alt üst ayar fırında 25-30 dakika kadar pişirmeye bırakıyorum. Ve kekimiz pişti. Çok güzel kabardılar, yumuşacık. Hepsini bu şekilde pişirip doku testine geçelim. Ve şöyle kakaoludan bir tane çıkartıyorum kağıdından. Yumuşacık sünger gibi oldular ve içi o kadar nemli güzel bir tadı var ki ben bu tariften hiç vazgeçmiyorum. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.